Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane troll serimizin üçüncü versiyonuyla sizlerleyim. Bu serinin ilk Franco videosunu izlemek isterseniz ki mükemmel bir videoydu bence. Kartlara koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi buradan bir kişi seçeceğim. Haydi bakalım, bismillah. Başlıyoruz arkadaşlar. Full troll. dört girdik zaten. Chu'ya da dedik troll pick al. Oranın gideceği, üzüleceğini bir şey alma dedik. O da gitti Chu aldı. Bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz. Bakalım şimdi biraz. <laughs> Ne haber? Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Lan çekemedim ya. <laughs> Hayır. Çekemedim. Vallahi. Kaçın. Kaç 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 kaç. Kaç. Hop. <laughs> Wee. Atma hayır. <laughs> Tamam. Selena'ya Selena'yı sinir edeceğiz. Yürü yürü, koş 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 koş. Şey, hızlı botlar alalım. Arkadaşlar amblemim yok çünkü tank amblemim bir seviye. Gerçekten harika. Aha. Kız. Aa. Nasıl kaçtın? Çu, çu, çu. Yakalayamadım. Ne haber? Manası bitmiş bunun. Bu beni yiyecek. Yedi kız. Tüh ya. Çekemedim. O fazla önceki video video çıksaydı eğer. İşte o zaman çok eğlenceli bir video olacaktı da olmadı arkadaşlar. Ana vurdukça canım yenileniyor kız. O ne? Hey, Allah'ım ya Rabbim, kör gibiyim ya. O alfayı öldürelim ha. Tamam. Koş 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 koş. Ölmeye ölmesin o beni. Tamam. Kufraya dön. <laughs> Kufraya dön. Kufraya dön. Ay Selena geldi. Oy öldüm arkadaşlar. Canlara bak ya. Gördüm seni. Çalıdı o. Ya bu ne ya? Kimseyi çekemiyorum. Şu git. Bir dakika çekeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Dur. Atlayacak bu. Atladı. <laughs> Neyse ben Selena'ya fokuslayacağım zaten. Gel gel. <laughs> Aha.
Ya gerçekten çok kanser olduk, kız öldüm ya. Geliyorum, geliyorum. Ay! O tarafa atacağım. <laughs> Bu nasıl bir kanca? Herkesi kör ettim. Ay kız dur, geliyorum. dört level oldum şimdi tilt mod. Tilt mod online. Ya of! Kaçıyorum. Bir kere de tutturabilirsem keşke inşallah bir gün. Neyse şurayı itelim o zaman. Şşş. Of. <laughs> Görmediniz, bunları görmüyorsunuz. Çekemediklerimin yarısını sileceğim. Selena'yı gıcık etme challenge. Tarık bir Selena'yı dondur da çekeyim ya. Üf, lanet olsun sizin gibi. Hı! Dur onu çekmeye çalışıyorum ama o kadar kişinin içinden de Karina'yı çektik. Lan kaçtı cana bak, öldük ya. Yapacağız yapacağız. Kazanma amacında değilim bu arada. Sadece eğlenelim istiyorum. Selena'yı gıcık edelim istiyorum. Ultim de yok. Olmadı. Neyse. Gelirse atlayacağım da yok. Hmm. Kancam da yok. Dur gelirse. Gelmedi. Eyvah. <laughs> Bakayım. Evet atlayacak. Geliyor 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 geliyor. Aa. Tamam o da olur. Selena'yı olmadı ama bunu çektik. <laughs> Kız tutsana. Ay onu yedik. Canımı yenileyim. Hazır mısın? Ay nasıl oldu? Ya Fırat'ın bu tarafa doğru atacağını bilsem. Olmadı. Ne tarafa atacağını kestiremediğim için çekip de attı. Onun attığı yerden çekemiyorum. Aa! <laughs> Ya biz hepimiz middeyiz. Yazık çu. Ay. Dur. Lan. Ha tamam. Dın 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 dın. Operasyon müziği açmak istiyorum arkadan ya. Ve troll müzikler açmayı çok isterdim size. Komik olurdu. Aha. Alfa var. Kız ne yaptın? <laughs> <laughs> Canım az olmasa yemin ederim çekemem adamı, kendime çektim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kız canı ne güzel yenileniyor, ne bu? Allah'ım yemin ederim tam troll. Aha. Of çok kötü attım. Dur. He. Koş. Ha tamam. Ona da mı? Geliyorum. <laughs> Tiplere bak ya. Aha. Ay dibimdeki adamı şey yapamadım. Tamam. <laughs> Böyle Franco oynanmaz. Ne yapıyorsun Kufra? Anam. Selena'yı tuttum kız. Öldüm ama. Aa, öldüm. Nasıl koşuyorum? Bu ne bug'lı bug'lı koşuyor bu. Kız Karina. Sen hayırdır ya? Aha sen istedin ölümü. Öldün. Ya ama. Üf, tamam o kaçamayacak. Ben onu illa öldüreceğim. Ya atmayayım fiskemi dedim de illa attırdı yani, ne yapayım. Şurayı bir it kız. <laughs> İt şurayı Beyzo. İt it it. Ha, tamam koş koş. Aşağıda. Aa, Selena üstte, Selena üstte. Selena. Selena'ya, Selena'ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aa çektim. Çektim. Selena'yı çektim. Koş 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 koş. Hayır. Şey, <laughs> dur Selena ölsün. Heh, tamam. Dur. Bu da, bu da. Dur. Q'm geliyor. Q'm geliyor. Aa çok iyi. Ay dur. Öldüm ya. <laughs> Geldi. Amblemlerimi toparlıyorum, ona toparlayamadım. Selena'ya, Selena'ya. <laughs> Of çok iyi. Çok iyiydi. İstesem yapamam gerçekten. Selena'ya atacağım diye. Gel gel. <laughs> Vur vur. Bakın şimdi fiske atacağım, tamam mı? Ayla orada saldır değil ayol. Şey diyecektim. Sıçramam hazır diyecektim. Gizlen. Hop. Olmadı. Selena'ya. <laughs> Hadi. Ya hayır. Ay bana tutturdu gene. Sen istedin ölümü. Kız öldüm ya. Aha o da öldü. Tamam ben de öldüm. Hoşça kalın. Öldüm. Selena altı kere ölmüş. Güzel. Onu on yapar mıyız? Hadi on yapmaya çalışalım. Sıkıntı değil kankisi ya. Biz de zaten oran <laughs> kasmıyoruz burada yani.
Lord'da değiller. Ölümsüzlük çıkıyor man kankiler ya. Çok hızlı ölüyorum. Terbiyesiz bok. Ne kadar çekici olabileceğimi göstereceğim size arkadaşlar. Dur küfretme, videodasın ayol. Dur ayol. Geldim geldim geldim. Aha aldı. Aa, kaçma. Yetişemeyeceğim ama. O çıktı. <laughs> Şu Selena'ya şey yapacağım da ultim yok. Ay kız yanlışlıkla iptal edecektim. İptal edeceğim derken attım. Buraya atlayacak. Ne haber? Dur Selena'yı bekliyorum. <laughs> Adam kanser oldu. Aa, Q'mu atamadım ki. Hayır. Hayır. Ultim geliyor. Tüh ya, Selena'ya atacaktım onu. Dur. Dur. Ölmeyeyim. <laughs> Öldüm Selena, tamam. Çok iyi. Koş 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 koş. Tutarız onu. Alfa geliyor. İyi. Ya of ya. <laughs> Tut onu, tut tut tut. Harika. Bunu da. Ah, tek attı bana. Oha. Dur Selena'ya kilitlen. Ya ama Selena'ya kilitlenecektim ya. Dur ben kaçacağım buradan. Gizlendim. Hop. Güm. Kaçtım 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 kaçtım. Güzel bir kişiyi çıkarttık. Allah. Nanam çıktı. Dur. Ya. Hadi. Ya ölmedi ya. Kaç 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 kaç. Kaçamadı. Ha, geliyorum geliyorum geliyorum. Hop. Oy bacım. <laughs> Dur bacım. Bacım dur. Dur. Kime ulti attım bilmiyorum. Alfa'ya atmışım. Hop. Dur kız dur. Kaçmasın o. Aman oraya gidiyor diye oraya attım. Şimdi gene öldük ya. Püh. Aga be. Hoşça kal maç. <laughs> Ben zaten yenemeyeceğimizi biliyordum. Bu piklerle maç kazanılmaz ama güzel oldu bence. Eğlenceli oldu. Kankiler umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.